Şuradaki kuluçka makinesinin parçalarını söylüyorduk. Kuluçka makinesinin parçalarını birleştiriyorduk. Sonra da kuluçka makinesinin ayarlarını yapıyorduk. Üstüne sayılar yazıyordu. Alt parça, bir parça, sağ parça, ikinci parça, sol parça, yukarı parça, aşağı parça, ileri parça. Yapbozlar bayağı kolay oldu. Bu işi kurmak için ne planlıyordun? Gittim sıcaklığına baktım. 38'di sıcaklığı. Görevimiz bitti. Aşağı indik. Sınıfın ne olduğunu anlattık. Yumurtaları çevirmedik bugünlük. Bir arkadaşım yaptı. Biraz garip şeyler hissettim. Steteskop gibi. Steteskop diye bir şey duymadım şu ana kadar. Civcivler çok tatlı, küçük olur diye genellikle. Civcivlerin projeleri hoşuma gitti. Kuluçka makinesini birleştirme parçaları da hoşuma gitti. Heyecanlı hissederdim. Onu yemekle beslerdim. Bir tane de civcivlerim var, onların yanına koyardım. Belki arkadaş olurlar diye. Ona suyunu, yemini verirdim. Büyümesini beklerdim. Karakaş. Yumurtaların üstüne artı eksi çizildi. Artı eksi yani hangisi daha yüksek ses gelirse belki olabilir. Her şeyime yardımcı oldu. Okumama bile yardımcı oldu. Civciv projelerinden her şeyi anladım artık. Bu civcivlerden işleri bayağı kolay geliyor bana.